Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle YouTube'dan ücretsiz bir şekilde video nasıl indirilir bunu göstereceğim. Bildiğiniz üzere YouTube Premium almadan video indiremiyorsunuz ve bu da kötü. Ee, özellikle uçak seyahatlerine ya uzun otobüs yolculuklarına gidecek arkadaşlarımız için güzel bir fikir. Öncelikle indirmek istediğimiz videoya e, giriyoruz. Ben kendi kanalımdan bir video yüklüyorum tabii ki arkadaşlar. Şimdi sonra bu videonun açılmasına falan gerek yok. Şuradaki linki arkadaşlar kopyalıyoruz. Ondan sonra ben size aşağıda linkinin, e, linkini vereceğim bunun. Şuradan YouTube video e, hatta belki linkini veremezsem diye falan YouTube video indirme yazıyoruz Google'a. Şurada Savefarm diye bir site çıkıyor. Zaten ilk o çıkıyor. Ona giriyoruz arkadaşlar. Ondan sonra linkimizi buraya yapıştırıyoruz. Hangi kanal olursa olsun istiyorsanız, yani dünyanın en bilinmeyen e, kanalı olsun arkadaşlar. Ondan sonra buradan indir diyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi Bandicam ayarları iniyor şu anda. Hızlı bir şekilde. Gerçekten en çok işe yarar bir site. Özellikle yani internetiniz olmadan izleyebiliyorsunuz videoları. Servisle falan uzun süre giden arkadaşlarımız için güzel yani kendimden biliyorum. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım, e, umarım beğenmişsinizdir. Faydalı olduysa kanalıma destek olmak için abone olmayı, beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yorumlarda e, video hakkındaki görüşlerinizi ve e, yap, çekmemi istediğiniz videoları yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın.